Hadi. Fırla. Dön de gel. Ayrıl da gel. <laughs> Nilda. <laughs> Gel. Naz. Aa, oradan da kayıyor. Ay aman Allah'ım. Çok korkunç. Nil sen geç kaldın. Çabuk yetiş onlara. Bu da arabasını döndürüyor. Heh. Evet git. O yokuştan çıkamazsın ama kendin tek başına söyleyeyim sana. Bekle. Nil. Hii. Az daha arabaya çarpacaktı görüyor musun?
Normalde hiçbir yere götürmezler bunu.
Hadi sen de git ablanlara yetiş. Yavaş yavaş tin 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 git bakalım. Heh. Ablanlar uçtu gitti aşağıya. Sen nasıl gideceksin? Ayağını çek inerken. Tamam mı? Gaza basma. Ayağını çek. Nil'in önünden çıkın. Allah'ım gidiyor. Gidiyor. Gitti yemin ediyorum. <laughs> Buradan çıkabilecek misin bu yokuştan? Buradan çıkabilecek misin? Çık bakalım hadi. Çıkamıyor, geri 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 gidiyor. Ha. Dön sen sürekli dön. Çık bakalım. Bu yokuşu çık. Hadi. Çok hızlı gidiyor diye birazcık daha hızlı gider. Evet devam et. Bak çıkmıyor. <laughs> Evet.